Bugün sizlere tarihin derinliklerinden gelen inanç ve fedakarlık dolu bir hikayeyi anlatacağız. Habib-i Neccar'ın kıssası. Kur'an-ı Kerim'in Yasin suresinde bahsedilen ve asırlardır anlatıla gelen bu kıssa, iman uğruna fedakarlığın en güzel örneklerinden biridir. Bir zamanlar Antakya şehrinde halkı doğru yola davet etmek için Allah tarafından görevlendirilen iki elçi bulunuyordu. Ancak şehir halkı bu elçilere karşı çıkıyor, onların söylediklerine inanmıyordu. Bunun üzerine Allah üçüncü bir elçiyi daha gönderdi. Ne var ki halk bu üç elçiye de inanmak istemedi ve onları yalanlamakla kalmayıp düşmanlıklarını da artırdı. Şehrin uzağında sakin bir hayat süren, geçimini marangozluk veya kumaşçılıkla sağlayan bir adam vardı. Adı Habib'ti ve inançlı bir insandı. Kazancının bir kısmını ailesine ayırırken diğer kısmını ihtiyaç sahiplerine dağıtırdı. Kendi halinde ibadetle meşgul olan bu mübarek insan, elçilerin şehre geldiğini duyunca hemen onların yanına koştu. Onların anlattıklarını dinleyince kalbi imanla doldu ve onlara destek oldu. Şehir halkına dönerek, "Ey kavmim! Sizden hiçbir ücret istemeyen ve doğru yolda olan bu elçilere uyun. Ben de sizin gibi bir insanım ama beni yaratana inanıyorum. Siz de ona iman edin," diyerek halkı doğru yola çağırdı. Ancak halk Habib-i Neccar'ın bu sözlerini duymaya tahammül edemedi. Onu susturmak istediler. İmanından vazgeçmediğini görünce onu taşa tuttular ve linç ederek öldürdüler. Rivayetlere göre kimi kaynaklar onun hızarla kesildiğini, kimileri de taşlanarak can verdiğini söyler. Ancak onun son sözleri imanının ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını ve beni cennet ehli kıldığını bilseydi. Habib-i Neccar'ın şehadeti halkın imtihanıydı. Ancak onlar elçileri yalanlamakta ve zulümlerinde ısrarcı oldular. Bunun üzerine Allah büyük bir sayha, gökten gelen korkunç bir ses ile şehri helak etti. Bir anda halkın üzerine korkunç bir azap indi ve zalimler yok olup gitti. Habib-i Neccar, iman ve fedakarlığın timsali olarak tarihe geçti. Antakya'da bugün onun adına bir cami bulunmakta ve ismi inanç uğruna verilen mücadelenin sembolü olarak yaşamaktadır. Onun hikayesi Allah yolunda sabır ve sadakatin ne kadar kıymetli olduğunu bizlere hatırlatmaktadır. Bu hikaye bizlere imanımızı ve değerlerimizi korumanın önemini hatırlatıyor. Habib-i Neccar gibi sadık, vefalı ve cesur olabilir miyiz? Onun fedakarlığı bizlere yol gösterebilir mi? Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Esen kalın.